Çin, çoğu zaman tek tip bir toplum gibi anlatılır. Oysa bu büyük coğrafyada, yüzyıllardır yaşayan Müslüman topluluklar vardır. Bunlardan biri, Hu Müslümanlarıdır. Hu Müslümanları, görünüş olarak Han Çinlilerine benzer. Ancak inançları İslam'dır. Camileri vardır, Kur'an okurlar ve helal kurallara göre yaşarlar. Namazlarını İslami kurallara uygun şekilde kılarlar. Erkekler ve kadınlar ibadet sırasında ayrı bölümlerde yer alır. Domuz eti yemezler. Dana, kuzu ve tavuk eti tüketirler. Lanzhou Lamian adı verilen helal Çin eriştesi, en bilinen yemeklerindendir. Alkol kullanmazlar. Çay ise günlük hayatın vazgeçilmez bir parçasıdır. Hu Müslümanları ağırlıklı olarak Ningxia, Gansu ve Yunnan bölgelerinde yaşar. Dilleri Çince, kültürleri Çinlidir. İnançları ise İslam'dır. Tek eşlidirler.